Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişilikler direksiyondadır demiştik. Sahte kişilikler direksiyondayken bizi yöneten stres söz konusudur. Kendi üzerimizde çalıştığımızda ise bizim yönetebildiğimiz stres söz konusudur. Stres eşittir kötüdür gibi bir kodlama vardır. Halbuki stres olması gerekendir. Ne zaman kendi üzerimizde çalışabiliriz? İşte tam da kendi üzerimize çalışmadığımızda stresten kaçıyoruz ya, ya da stresi kaçmamız gereken bir şey olarak görüyoruz. Ama kaçtığımıza bakarsak orada bizimle ilgili önemli bir çalışma alanı yakalayabiliriz. Neler bizi stresimizle özdeşleştiriyor? İmajinasyonlarımız, travmalarımız, bize öğretilenler, giydirilenler, anlam yüklediklerimiz. Carl Gustav Jung'un depresyonla ilgili bir sözü var. Depresyon bizi uyandırmaya çalışan sinyallerdir minimalinde. Bizi strese sokan durumları mercek altında inceleyebilirsek orası bizim için Joseph Campbell'ın da söylediği gibi umduğumuz hazineleri barındıran bir mağara olabilir. Halbuki biz o mağaraya ilk başta girmekten korkuyoruzdur. Üzerimizde çalışmayı tercih ediyor muyuz? Yoksa stresimizle yüzleşmediğimiz konfor alanları mı oluşturuyoruz? Bu noktada Schrödinger'in kedisiyle bağlantılı. Neyi tercih ediyorsak oyuz. Dünyadaki birçok kişinin tercihine göre ılık suda haşlanmak acı gerçekle yüzleşmekten daha iyi. Gerçekle yüzleşmemizin bedeli ne? Duvara toslamaya, gönüllü acı çekmeye, tabiri caizse tokat yemeye ve bu yüzleştiklerimizden öğrenmeye hazır mıyız? Bu bedeli ödemeye hazır mıyız? Burası da önemli bir nokta. Hastalık dediğimiz tanım aslında sonuç olarak bedende ortaya çıkan, deneyimlediğimiz bir durum. Fakat bütün hastalıkların temelinde yönetemediğimiz stres söz konusu. Bizi yöneten stres. Kendimizle yüzleşmediğimiz için halının altına süpürdüğümüz birçok şey var. Bunlar duygusal ve zihinsel toksikleri oluşturuyor. Duygusal ve zihinsel toksiklerin oluşturduğu sebepleri bedende hastalık olarak deneyimliyoruz. Kendi üzerimizde çalışmazsak, gönüllü acı çekmezsek, kendimizle yüzleşmezsek ve duvara toslamazsak, kaçtığımız stresle ilerleyen yıllarda hastalık olarak yüzleşiyoruz. Kendi üzerimizde çalıştığımızda ise stresimizle özdeşleşmeyip onu yönetebildiğimiz bir duruma evriltiyoruz. Buranın adı anda kalmak. Zaten anda kalmak, geçmişe saplanmamak ve geleceğin kaygısında boğulmamaktır.